İlk önce ben döndüreceğim. Harika, bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. Kate, şimdi döndürme sırası sende. Başım dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım.
Awesome!
Evet, biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli.
Awesome!
Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla.
Awesome!
Vay be, ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. Ağzım yanıyor, korkunç. Bir daha ağzımdan bir ısırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. Öyle mi? O zaman ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek. Ve bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. Ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of, sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Görünüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalıyken yapacağım. Bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Salata yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız.
No.
Her şey çok dürüst. Ve eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Nutella'ya ve Bueno'ya ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış.
Ama Nutella süper resmen. Onu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor.
Awesome!
Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı makarnaya doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur.
Okay.
Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rulo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim.
Uh-oh.
Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim. Aptal mayonez hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece iğrenç görünüyor.
Bingo!
Pastamla bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yatmak gerekiyor.
Really?
Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Kate, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kavanozu neden koluma alıyordun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öylesini istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır, benim çikolatalı mucizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet, herkese böyle bir pastayı denemenizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına, pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya, sadece küçük mumlar.
Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok güleceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz, aynı zamanda ondan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. Ve sadece bıyık değil, sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli. Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim.
Hey!
Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetrik pamuk yünü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tavşanlar ve hatta bir ördek bile. Lezzetli ve büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor, itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım hiçbir şey göremiyorum. Aptal su. Tom, bunların hepsi senin yüzünden. En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli. Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mumu hissediyorum ama pasta hala harika. Sevindim. Kızlar, ilk önce ben kapağı açacağım. Orada beni neyin beklediğini merak ediyorum. Hepsi bu kadar mı? Hiç böyle küçük bir kinder görmemiştim. Ne yazık ki şanslısın ama bende kinder sürpriz var ve sade bir şey. Vay be, bugün en çok şanslı olan kendi. Evet, kıskanın beni. Kurallara göre ilk önce şanslı olmayan başlıyor. Belki başlayabilirsin. Böyle küçük bir yumurtayı nasıl temizleyeceğim? Muhtemelen ek araçlar kullanmam gerekecek. Cımbızlar işe yarayacak. Şimdi iyice yavaşça yapmalıyım. Şimdi yiyebilirim. Harika. Çok lezzetli. Aa, kinderimi bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm. Ama neden Suzy'nin kinderini denemiyorum? Hey, çünkü böyle küstahlık için Suzy seni cezalandıracak. Sensiz de yumurtamla başa çıkabilirim. İçinde bir hediye var galiba. Orada ne var acaba? Şimdi çikolatayı yiyeceğim ve öğreneceğim.
İşte uzun zamandır beklenen kapsül geliyor. Bakalım içinde benim ne var? Ay, iğrenç bir şey ve bu canavar çikolatanın içindeydi mi? İğrenç. Neden böyle bağırıyorsunuz? Bu gerçek bir incelik. Bu arada çok lezzetli. Ah, leziz. Nefis. Bu iğrenç bir şey. Bugünkü challenge'de en büyük kinderi açmanın zamanı geldi. Ah, bunu böyle temizlemek çok daha uzun zaman alıyor. Ama şimdi onu nasıl yiyeceğimi anlamam gerekiyor. Ellerimle açamıyorum. Çekiçle yapabilirim. İşte bu, al bakalım. Hazır. Bakalım içinde beni neler bekliyor. Vay canına, ne kadar güzel. Baksanıza bu çok tatlı. Artık benim arkadaşım olacaksın. Hey, merhaba. Kendi yeni arkadaşıyla oynarken çikolatasını gizlice çalabiliriz. Ve onun çikolatasının tadını çıkarabiliriz. Ah, leziz. Hmm. İnanılmaz. Ah, çikolataya bayılırım. Hey, durun. Çikolatam nerede? Kızlar, nasıl da utanmıyorsunuz? Bu çok çirkindi.
Hey, what?
Bu sefer ilk ben açacağım. Bakın, bu bir lollipop. Ama içinde balık mı var? İğrenç bir şey. Böyle bir şey yiyemem. Ama zorunda kalacaksın. Bakalım bende ne var? Akrep mi var şekerin içinde? Sanırım bu sefer hepimiz şanssızız. Benim lollipopum daha küçük ama içinde aynı iğrenç sinek var. İlk önce sen yiyeceksin. Afiyet olsun. Bu aptal kuralı kim icat etti? Tamam, ne kadar çabuk olursa o kadar iyi olur. Durun, sinek nerede? Ee, ağzımda bir sinek uçuyordu. Aa, bundan daha iğrenç ne olabilir ki? Suzy, şimdi akrepi denemelisin. Mecburum. Gerçi istemiyorum. Bu arada lollipopun kendisi çok iyi. O kadar lezzetli ki ondan kopamıyorum. Sanırım Suzy içindeki sürprizi unutmuş. Nefis. Aa, dilimde ne var? Aa, korkunç. Onu nasıl unutabilirdim? Aa, ayrıca beni vuruyor. Hayır, artık akreplerle iş yapmak istemiyorum. Kendi sıra sende. Balığa dokunmadan bu lollipopu nasıl yiyebilirim? Of ya. Aa, kızlar. Şimdi sizi anlıyorum. Bu gerçekten çok lezzetli. Ama şimdi benim şekerim çok büyük. Ve balığı tabii ki unutamıyorum. Tabii ya, bir fikrim var. Sadece çekicimle kırmamız gerekiyor.
Okay.
İşte böyle. Tadam. Şimdi sakince şekerimin tadını çıkarabilirim ve balıktan korkmayacağım.
Çok lezzetli şekerler. Hayatım boyunca böyle şeyler yerdim. Ve balığa dokunmadım bile. Böyle olmaz. Yine de denemek zorundasın. Zorunda mıyım? Görünüşe göre gerçekten mecburum. Peki, sadece bir ısırık alacağım. İğrenç. Ama bu yeterli değil. Her şeyi bitirmelisin. Of, böyle mi olduk şimdi? Bunu hızlı bir şekilde yapacağım. Aa, bu iğrençti ama başardım. Ama şimdi bize atmamalıydın. Bu çok kötü bir şey. Affet beni, istemeden oldu. Kızlar, bu sefer kapağı ben açacağım. Yaşasın, sonunda nefis bir şey. Twix benim en sevdiğim çikolata. Benimki de öyle ama bu yüzden çok küçük. Çünkü büyük olanı bende. Sadece büyük değil, kocaman. Kendi ama üzülme çünkü sen başlıyorsun. Tamam, Twix gerçekten çok lezzetli. Bu yüzden bu kadar küçük dilimlerin bile tadını çıkarabilirsiniz. Ellerimi kirletmemek için cımbızla yiyeceğim. Nefis. Sıradaki kim? Betty, bence şimdi sen yiyebilirsin çikolatanı.
Okay.
Sonunda. Şimdi sadece ambalajdan kurtulacağım. Ee, ne yapıyorsun sen? Neden arkadaşını atıyorsun? Özür dilerim. Şu an kendimi kontrol edemiyorum. Çikolatayı düşünüyorum sadece. Aa, nefis. Evet, sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Hayır, çok iyi. Aa, daha dikkatli yiyebilir misin? Çikolata parçaları bize geliyor. Aa, vay be. Çok yedim, doydum. Çok lezzetliydi. Kızlar, siz neden bu kadar kirlisiniz? Tahmin et. Hepimiz senin çikolatanın içindeyiz. Üzgünüm, sadece mümkün olduğunca çabuk yemek istiyordum çikolatayı. Ama aslında onu yemedin, hemen bitir. Biliyorum, kendinin taktiklerini kullanacağım. Sanırım bu bana yardımcı olabilir. Harika. Ay, çok lezzetli. Ama sanki bir şeyler boğazında sıkıştı. <laughs> Artık sen bir zürafasın. Harika görünüyorsun. Gülmeyi bırakın, Twix'ini ye. Kolayca. Sanırım çikolatalarımla ilgili bir sorun olmayacak. Her iki çubuğu da bir kere de yiyebilirim. Veya hiç Twix'in dişlere çok benzediğini düşündünüz mü? Betty, bu! Evet, çok korktum. Kesinlikle bir vampire benzemiyorsun. Pekala, öyle olsun. Lezzetli çikolatanın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, leziz bir şey. Uzun zamandır sizi yemek istiyordum. Harika. Bence eğlenceliydi. Ve Betty en çok eğlendi.